Selam millet, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Sohbet videosu çekeyim dedim. Kedim kamera dikkatini çekti. Merhaba Lili. YouTube kanalım. Gel kızım hadi buraya. Gel kızım. Aferin sana. Evet, başlayabiliriz. Tekrardan merhaba. Bugün bu videoyu Türkiye'de, İnegöl'deki evimde, çocukluğumu, erken yetişkinliğimi, hayatımın büyük çoğunluğunu geçirdiğim evimde kaydediyorum. O yüzden böyle bir heyecanlıyım. Her zamanki gibi zaten hala yani 4 sene oldu YouTube'a video yüklüyorum, video çekiyorum ama hala bu heyecanı atlatamadım <laughs> diyebiliriz. Valla enerjim iyi arkadaşlar. Türkiye'ye 17 Mayıs'ta vardım. Uçuş videosunu sevdiniz, gösterdiğiniz ilgi hoşuma gitti. Ve bu da Türkiye'de çektiğim ilk video. 3 haftayı geçirdim, 3 haftadır yatıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Daha iyisi olmalı, daha iyisini yapmalıyım demediğim, boş boş oturduğum ve bu boş boş oturmaktan dolayı kendimi suçlamadığım 3 haftadan sonra YouTube'daki yerimi almış bulunmaktayım. Bana var mı soracağınız, bahsetmemi istediğiniz belli şeyler, onları söyler misiniz dedim. Instagram'dan influencer tribine girip soru sorun cevaplayayım gibi değil de karşılıklı bir sohbet olması açısından size sordum. Nelerden bahsedeyim, siz de bana yazdınız. Şimdi onlarla ilgili aslında bu videoda biraz böyle sohbet edeceğim. Hiç bir hazırlığım yok. Doğaçlama olacak. Başlayalım o zaman. Kanada'dayken derin nefes aldığında ilk gelen hissiyat versus Türkiye'deyken gelen hissiyat. Arkadaşlar bununla ilgili aslında anlatmak istediğim bir şey var size. Bir gün Vancouver'da böyle bizim mahallede dolanıyorum. Birisi herhalde şöminesini yaktı. Yani ya da bilmiyorum bir şey yakıyor bahçesinde. Böyle ot falan da yakıyor olabilir. Bir duman kokusu var. O gün o duman kokusunun etrafından geçerken oh çekerken buldum kendimi. Bir an ve şey dedim. Abi duman kokusu. Yani leş gibi duman kokuyor. Öyle okyanus havası, yeşillik falan filan olan bir yerde insanların böyle yapıp geçeceği bir şey. Ben böyle diye içimi çekiyorum falan. Dedim Sema ne yapıyorsun? Yani bu koku sana ne anımsattı acaba? Ne hoşuna gitti bu kadar? Ondan sonra dedim ki yani sonuçta sen <laughs> 20 sene, 25 sene Türkiye'de özellikle bilhassa İnegöl gibi sanayinin olduğu bir yerde yaşa. O dumana, o kokuya alış. Belki o gün oradan geçerken kendimi İnegöl'de hissettim. Memlekette hissettim. Ya belki bir çocukluk hani ta yaşadığım bir şey. Bir şey bana o an iyi hissettirdi ve oh be dedim o duman <laughs> kokusuna. Yani bu soru bana o günü anımsattı. Bu bende yansıttığı şeyin dışında aslında bu mesaja cevap verecek olursam Kanada'da derin nefes aldığımda ilk gelen hissiyat tabii ki de oh ne güzel hava, yani ne kadar temiz, böyle hava mı olur şaşkınlığı. Hala şaşkınlık bence 4 sene geçse de nasıl yani bu kadar güzel hava mı olur falan.
Türkiye'deyken gelen hissiyat da bence artık o kokularla o kadar özdeşleşmiş ki bazı anılar. Bir kelimeyle aslında açıklayacak olursam ne? Geçmiş. Geçmiş. Hayatım yani. Çocukluğum, ergenliğim, her şey ya geçmiş. Anılarım böyle bir araya gelmiş böyle hali. <laughs> Bilmiyorum. Çok karışık anlattım yine. Bu arada bana yazılan soruların, mesajların minvali şöyle. Türkiye'ye gelince seni şaşırtan şeyler. Türkiye'ye geldiğinde ne hissettin? Her anlamda duygu, ekonomi, pahalılık, akraba gibi sorular var. Şimdi asıl hani sanırım bu videonun daha çok başlık konusu bu olacak. Valla ilk geldiğimde çok garipti tabii ki, normalin dışında, yani annemle böyle birbirimize sarılamadık. Bir an ne yapacağımızı bilemedik böyle havalimanında. Ondan sonra dışarıda tabii ki de içeriye almıyorlar. Ondan sonra bir böyle hani tabii ki de dayanamadık, sarılır gibi yaptık ama aslında sarılmadık. Ondan sonra eve gelince böyle elimizi yüzümüzü yıkayıp falan duş alınca böyle sarıldık. Tabii ki eve geliyorsun. O evde az önceki muhabbet, kokular. Koku çok fazla şey hissettiriyor. Neyse yattım. Yorgunum böyle. Ve aklıma ilk gelen şey şuydu. Ben buraya 13 haftalığına mı geldim? Bu arada bu kötü bir şey değil yani. 13 hafta. Yani bugün ilk gecesi. <laughs> Bir anda çok uzun süreliğine geldin Sema. Ali'den o kadar uzun süre, Vancouver'dan o kadar uzun süre ayrı kalacaksın. Orası artık hani senin yani evin de, insan evini bu kadar uzun süre bırakır mı yahu falan oldum. Daha çok Ali geldi aklıma. Sonra arkadaşlar hani çok samimi olacağım. Akşamları böyle bir iç vurulması, bir böyle iç daralması, hani can sıkıntısı, o can sıkıntısı yani. Hani başka bir açıklaması yok bunun. İlk hafta böyle geçti. Hatta şunu söyledim kendime. Sema yani çok keskin bir geçiş oldu. Neredeyse 2 yıldır, 1,5 yıldan fazla oldu. Sen Türkiye'ye gelmiyorsun. Tabii ki de bir anda Vancouver'daki hayatından kopman, buraya geldin, pandemi, orada bu kadar sıkı kurallar yok, yasak yok, sokakta bekçi yok. <laughs> Ondan sonra hani dedim ya çok sert bir geçiş oldu ve çok uzun süreliğine geldin. Böyle bir şey yaşaman, böyle bir duygu durum değişikliği yaşamak çok normal. 2 hafta sonra falan çok alıştım buraya. Buraya artık şu an adapteyim. Yani asıl sanırım bundan sonra biraz daha Türkiye'nin tadını çıkartabilirim gibi geliyor. Türkiye ile ilgili dikkatimi çeken, farklı gördüğüm şeyleri çokça sormuşsunuz. Pazar günü fırına çıktığımda bekçi gördüğümde çok şaşırdım. Yani neden falan oldum. Yani bekçi neden? Yani biliyorsun bu arada hani arkadaşlarından, ailenden, haberlerden duyuyorsun. Ben Vancouver'da her gün haber izlerim. Her gün kesinlikle Nevşin Mengü izlerim. Direkt haber vermeyen ama yorumlayan birkaç kişiyi izlerim. Türkiye'nin gündemini yorumlayan. Neticede biliyorsunuz Türkiye'de neler olup bittiğini. Artık o hani pahalılık, ekonominin kötüye gidişi falan o kadar çok hani bu konu uzakta da olsak konuşuluyor ki.
Herhalde bunu da bir şekilde normalleştirdik kafamızda. Türkiye gerçekten şu anda Avrupa'da yaşayan, Amerika kıtasında yaşayan Türklere gerçekten cennet yani. Turiste gerçekten cennet. Bir şey alıyorsun, hani o kadar düşünmüyorsun yani burada yaşayan kadar. Benim 1 dolarım 7 Türk lirası. 7'yi de geçti hatta. Benim için, yurt dışında yaşayan Türkler için ya da Türkiye'liler için mükemmel bir yer yani. Turistler için mükemmel bir yer Türkiye. Tabii bu olayın çok bencilce bir tarafı. Ben bir şey alırken burada bana pahalı gelmiyor ama oturup düşündüğümde 3 tane çocuğu olan aile nasıl hani bu süreci yönetiyor falan, çok üzülüyorsun. Ama buraya geldiğinde üzülmüyorsun sadece yani yurt dışında yaşarken de bunlara üzülüyorsun eğer memleketini önemseyen bir vatandaşsan. Artık hani barınma, marketten istediğin ürünü satın alabilme, yani çocuğuna telefon alabilme, ne bileyim tatil yapabilme. Arkadaşlar bunlar lüks değil ya. İnsanın kendi ülkesinde bir yere gidip bir tatil beldesinde plajda uzanması, bir vatandaş bir ülkede bununla ilgili gerçekten kaygılanmamalı ya. Yani şöyle ekonomik olarak kaygılanmamalı. Biz arkadaşlarımızla eskiden yurt dışında yaşayalım derken şey diyorduk. Daha böyle entelektüel, daha medeni bir ortamda yaşarız. Bizi kabul edecek mi bu toplum diye düşünmeyiz falan filan gibi şeyler konuşuyorduk yani hani. Biz pahalılık konuşmuyorduk üniversitedeyken bu kadar. Ülkeden göçmek için sebeplerimiz bunlardı bizim. Pahalılık değildi. Ben artık bu noktaya gelmiş olmamıza çok üzülüyorum yani. Yoksa bir şampuanın 100 TL olduğunu gördüğümde şaşırmıyorum artık. Çünkü her gün bu haberleri zaten izliyorsunuz. Annenizle babanızla konuşuyorsunuz. İşlerini biliyorsunuz nasıl götürdüklerini. Üniversitede okuyan kardeşim var benim. Ben diyorum ki ben senin döneminde öğrenci olmak istemezdim. Biz 2 TL'ye bira içiyorduk yani. Maden suyu içiyoruz. Artık hepimiz daha sağlıklı yaşıyoruz. Şuna şaşırdım. Ya dedim sen acaba Kanada'da Türkiye ile ilgili çok mu fazla düşünüyorsun? Hani şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Biz orada dışarıdan haberleri aldığımızda biz de böyle hani buradaki hayat telaşesinin içerisinde olmadığımız için oradaki sakinlikte bize buradan haberler gelince wow, Türkiye'de durum çok kötü falan oluyorsun. Sonra buraya geliyorsun. Yani benim için öyle oldu. Buraya geldim. Abi insanlar hayatında ya. Mesela ben kimse kimseyle görüşmüyor falan zannediyordum. Herkes birbiriyle görüşüyormuş aslında. Yasak var, hani insanlar evden çıkamıyor falan zannediyordum. Bayağı yani yasak günü insanlar dışarıda. Biz oradan haberleri alınca daha farklı gözüküyor ama. Bu arada evet insanlar bunalmış yani. Gerçekten çok üzüldüm. Ama böyle şey değil hani sokakta bekçiler, sıkı yönetim, ondan sonra insanlar sadece evde kimse kimseyle görüşmüyor falan gibi böyle çok ekstrem bir noktada da değil yani durum gördüğüm kadarıyla. Kamera ısındı arkadaşlar. Bu arada +1 sıcak. Yani sıcağı unutmuşum. Bayağı sıcak olayını unutmuşum. Böyle yapış yapış nem.
Çok fena. <laughs> Ne diyordum? Ha ya dedim Sema siz acaba yani yurt dışında yaşayan Türkler çok mu memleketi kafaya takıyoruz biz? Evet, bu arada gerçekten çok bunalmış insanlar. Babaannem benim depresyona girmiş. Bayağı böyle ilaç falan kullanıyor. Çok üzüldüm bütün bu Covid'in, pandemi döneminin getirdiği hasarlara ve bütün memleketteki psikolojik olarak etkilerine. Burada abartıyor muyuz dediğim şey bu değil. Evet, ülkede durum kötü. Gerçekten kötü. Ama acaba biz orada hani çok daha mı kötü görüyoruz dışarıdan? Çünkü işte haber alıyorsun, sokakta artık bekçiler var. Ondan sonra işte kapanma var. Herkes çok kötü durumda. Sokağa çıkamıyorlar. Her yer kıpkırmızı. Abi insanlar hayatında yani. Ya da ben mi daha iyi bu açılma dönemine denk geldiğim için böyle görüyorum ki? Bireysel olarak herkes kendi hayatının, işinin, gücünün, ailesinin, ekmeğinin, eğlencesinin, tatilinin derdinde aslında. Ve bu gerçekten bunu görmek bana iyi geldi. Yani Semacığım dedim, çok <laughs> kafana takma yani, Kanada'da oturup vah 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 <laughs> Türkiye'de durum çok kötü falan, fakirlik. Başka ne var? Covid yok. Aşılar bizim genetiğimizle oynuyor. Bize çip takıyorlar falan muhabbetleri gerçekmiş yani. Hani bunlar, biz bunların şakalarını falan gördük Twitter'da ama ya burada bizzat halam yani az önce geldi ve Sema dedi bak bu hani Avrupa aşısı BioNTech, bunu vurulayım mı dedi. İşi WhatsApp'tan akrabalara komplo teorisi atmak olan bir hanımefendi halamı bir güzel etkilemiş. Ondan sonra ya diyor ki hani ben vurulmak istiyorum. Hani çok korkuyorum Covid olmaktan ama Avrupa aşısı şöyle de böyle de falan filan. Dedim hala, hala <laughs> git ve aşını ol. <laughs> Onun dışında aklıma gerçekten bir şey gelmiyor şu anda. Eğer gelirse ilerleyen sohbet seanslarımızda bahsederim. Türkiye'de deniz tatili yapacak mısın? Evet, yapacağız. Cumartesi günü Fethiye'ye gidiyoruz. Kamp yapacağız. Türkiye'den umudun var mı? Yani hala Türkiye bu konuda gelişmedi mi ya dediğiniz konular olabilir demiş. Yusuf İzzettin 63. Teşekkürler Yusuf İzzettin 63. Bu güzel bir soru. <laughs> Tabii ki de yaya geçidi arkadaşlar. Yani dünya yerinden oynasa, ne bileyim Türkiye çok gelişse, ondan sonra Türkiye Avrupa Birliği'ne girse, Avrupa Birliği Türkiye'ye girse, sınırlar kalksa, böyle hepimiz bir olsak falan, bu topraklarda yaya geçitinden yayaların sakin sakin geçtiğini, sürücülerin, araçlı kişilerin yayalara müsaade ettiğini, izin verdiğini göremeyecekmiş gibi hissediyorum artık. Yani ve bunu anlamıyorum, gerçekten anlamıyorum. Yaya geçidinde durun, kurban olayım ya.
Yani ben öte taraftan değil, oradan şeritlerin oradan olduğu yerden geçiyorsam orası bana ait olduğu için. Ve senin orada bana müsaade etmen gerekiyor. Nasıl bir psikoloji bu? Üstünlük mü o an? Güç bende, ben senden daha hızlıyım. Bak tekerlekleri olan bir şeyle gidiyorum ben, ezebilirim. Hani bu nasıl bir şey yani anlamıyorum. Hala mı diyorum, 2021 yılındayız. İnsanlara bakıyorum korkmuyorlar. Arabalar hızlı bir şekilde geçmeye devam ediyor ama yayalar da geçiyorlar böyle hani. Ve şey şu, İnegöl'de toplumsal cinsiyetiniz kadınsa, kadın görünümündeyseniz toplumsal olarak arkadaşlar, bakımlı da olsanız, bakımsız da olsanız, mini etek de giyseniz, eşofman da giyseniz, parka yürüyüşe gittiğinizde o iki çift göz ve gözler sizi görüş mesafesinde tuttukları sürece izleyecekler. Bakacaklar yani size. Annemle yürüyüşe gittik bir gün. Yürüyelim dedik. Yani hani yürümek çok normal bir aktivite. Normalde belki şortla çıkacağım Vancouver'da bir yürüyüşe. Eşofmanla gittim. Uzun uzun eşofmanla gittim. Ve annemin mobil datasını kullanıyorum. Annem de çok hızlı yürüyor. Benden daha hızlı yürüyor. Ben daha yavaş yürüyorum. Ondan sonra şey dedim ben anneme. Git anne sen yürü hani bana bakma. Ondan sonra annem de gitti. Ben de o eşofmanla o kadar piştim ki sıcaktan. Ama annemin internetini kullandığım için anne anne diye bağırıyorum. Kulaklık var, duymuyor. İnternetim olmadığı için annemi arayabilmem için de bir şekilde aramızdaki mesafeyi kısaltmam lazım onunla. Çünkü onun mobil datasını kullanıyorum ama aramız açılmış falan. Ben böyle terliyorum, kurdeşen döküyorum ve koşturuyorum. Annemi yakalayacağım ki onu arayacağım, diyeceğim ki anne hani ben sana sesimi duyuramıyorum. Gidelim eve dönelim artık, çok sıcak. Çünkü o sıcakta gerçekten uzun eşofmanla yürüyemezsin yani. Pişiyorsun. Ama ben kendi konforumu düşündüm. Dedim hani yani şortumu giymeyeyim şimdi, hani çok bakarlar ederler, rahatsız olurum falan. Bu sefer eşofmanla gittim. Sıcakta yürüyemedim. Hala insanlar bakıyorlar. Bayağı iki tane kadın yürüyoruz. Abi oturmuşlar. Çekirdek, kola, sigara. Seni izliyorlar ya. Neyse bu değişmeyecek diye çok korkuyorum. Ben bu konuda çok yükselmeden şarjım da bitiyor. Videoyu burada kapatmak istiyorum. Çok az kaldı. Kapanacak birazdan. Kendinize çok iyi bakın. Türkiye'de daha bol bol video çekeceğim. Görüşeceğiz. Şimdilik bay bay.